Nur! Leyla!
Ne oluyor? Vedat Bey, ne oldu?
Baba.
Ölmüş.
38. Bölüm fragmanında izlediğimiz diyaloglar Leyla, Hayat, Aşk, Adalet dizisinde yepyeni bir fırtınanın kopacağını işaret ediyor. Peki bizi neler bekliyor? Leyla'nın yalıdaki varlığı artık iyice sorgulanmaya başlandı. Vedat Bey bile Leyla'nın geçmişine ve asıl amacına karşı ilk kez bu kadar açık şüpheyle yaklaşıyor. "Sen kimsin, nesin?" sorusu artık havada asılı. Ve Leyla'nın cevabı mı? Her zamanki gibi soğukkanlı, Leyla, dümdüz Leyla. Ama biz biliyoruz ki işin arka planında daha büyük sırlar, daha derin planlar var. Nur'un adı geçmesiyle ortam daha da geriliyor. Acaba Nur, Leyla'nın yalıya girişinde gerçekten etkili mi oldu, yoksa burada daha büyük bir manipülasyon mu dönüyor? Öte yandan Leyla'nın "Sizin avukatınız olmak için ne gerekiyorsa yaparım" sözleri masum bir teklif mi, yoksa stratejik bir hamle mi? Ve en dikkat çeken detay, Vedat Bey'in özel şef meselesi. Bu yeni karakter yalıya girer girmez dengeleri değiştirecek mi? Leyla'nın planlarında kilit bir rolü mü olacak? Yoksa gerçekten mutfakta kalacak biri mi? Ayrıca Leyla'nın günlüğe dair öğrendiği sırlar, Saadet annenin gençliğinden beri tuttuğu o günlük, içinde hangi karanlık geçmiş saklı? Aile üyeleri Leyla'nın gerçek niyetini öğrenmeden önce Leyla'nın adımları ne kadar tehlikeli bir hal alacak? Bir yanda entrikalar, diğer yanda Leyla'nın sarsılmaz duruşu. Ve izleyici olarak bizlerin aklında tek bir soru. Bu bölümde Leyla kendini tamamen ele mi verecek? Yoksa herkesin bir adım önünde mi olmaya devam edecek? 38. Bölüm hem aşk, hem intikam, hem de adalet arayışının keskinleştiği, her sahnesiyle gerilimi artıran bir bölüm olacak. Kaçırmayın. Daha fazla sahne sahne analiz için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.